Orayı da kimsenin not motu aldığı yok.
Doğru da.
Herkes kafasını öyle dinliyorlar seni.
Senin dediklerini.
Yatarsa kafalarına hadi Fikret de bunu dedi diye yazıyorlar.
Hayır hayır.
Yok sen not mot alan falan yok ya.
Kendisi oynasın diyorum ben zaten.
Ya sokağa çık.
He.
Bak benim başıma çok geliyor. Sokağa çıkıyorum, biri geliyor yanıma.
Sokağa çıktı.
Biri geliyor yanıma. Geliyor şimdi mesela benzinciye giriyorum, benzinci geliyor. Restorana giriyorum. Ne diyorlar bana biliyor musun? Murat abi Fener Bursa maçı ne olur diyor önce bak şimdi.
He.
Gelişleri anlatıyor. Bak bunlar birebir yaşıyoruz ya, olanları anlatıyor mesela.
Kaptan vaz mı geçtim?
Ne?
Kap.
Hangi kap? Dur anlatacağım onu.
<laughs> Bir kap var dedi.
Ya konudan konuya geçiyoruz. Geliyor. Murat abi Fener Bursa maçı ne olur diyor önce şimdi. İlk yaklaşım bu. Ben başlıyorum böyle yapıyorum bak. Kardeşim diyorum. Dinliyor musun?
Dinliyorum abi, dinliyorum.
Kardeşim diyorum. Fener gol atabilir. Hani Bursa da gol atabilir filan. Anlatırken ben yok diyor. Bak şimdi. Şimdi bana soruyor ya.
Evet.
Yok diyor abi diyor. Fener diyor şimdi diyor zaten Emre var diyor. Ali var diyor. Bursa'da da diyor Hüseyin Hasan var diyor. Bursa yener diyor. Beni zaten dinlemiyor yani. Ben bana soruyor ya.
Doğru.
Ben anlatıyorum, o zaten kendi bildiğini yapacak. Abi Türkiye'de futbolu bilmeyen var mı? Herkes biliyor futbolu.
Var herkes.
Ha?
Diyor ki mesela iyi geceler Mersin'den Tarık, yıllardır futbolu takip ediyorum. Pele, Maradona, ondan sonra Zico, Van Basten, Gullit duydum diyor. Murat Bey'in söylediği ismi ilk defa duydum. Galiba yine şaka yapıyor. Best nasıl dünyanın en iyi futbolcusu demiş.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Sen öyle mi dedin? Best dünyanın en iyi futbolcusu mu dedin?
Dünyanın en iyi futbolcularından biri dedim.
Ha, biri, biri demiş.
Efendim?
En iyi futbolcusu dememiş.
Yo şey dedim, dünyanın en iyi futbolcularından ikisi.
Yani bir tanesi demiş.
Veya üçüsü.
Murat abi reklama gitmiyor musun sen ya?
Ben eve nasıl gideceğimi düşünüyorum bu programdan sonra.
Çok samimi söylüyorum bak.
Dağıttın sen beni.
Gerçek söylüyorum bak. Ben dağıtmadım seni, reklama git abi.
Reklama mı gidelim?
Evet.
Hayır dur şunu anlatıyorduk ama yarım kaldı ya, şunu söyleyeyim.
Abi gözünü seveyim ya. Ne anlatacaksın ya?
Allah aşkına ya bir şey anlatıyorduk yarım kaldı ya.
Ne, ne anlatacaksın ya? Tasın içine bir şey koyacağız.
La Fontaine'den masallar anlatacağım. Ne anlatacağım?
Tamam ne? Söyle.
Öyle mi? beş yüz altmış üç numaralı mesajı lütfen okur musun? Benim hatırım için. Bırak bırak şimdi içine gelen mesajları okuma, onu oku. beş yüz altmış üçü.
Bilmiyorum, bakacağım şimdi ne olduğunu.
Ha bir bak bakalım ne yazıyor beş yüz altmış üç.
Mesaja da bakmadan okuyamam ben.
beş yüz altmış üç numaralı mesajı rica ediyorum sana özellikle.
İyi akşamlar.
Hı.
E biliyor musun sen bunu oku diyorsun? Gerçekten böyle bir şey söylemiş mi? Biliyor musun onu? Oku diyorsun.
Söyle bakayım.
Ferdi sana söylüyor.
Ferdi demiyor bana.
E o zaman Ferdi bilmiyorsa niye okutturuyor bize?
Ferdi'yle ne alakası var? Ben soruyorum sana. Ferdi'yle ne alakası var?
Ya adam demiş mi gerçekten böyle bir şey? Okumuyorum bu mesajı.
Niye okumuyorsun ya?
E sonra yayın reklamda sen bakar okursun.
E ben şimdi bakayım okuyayım.
O ispatlıyor. Yok şimdi bak otur ya otur abi sen ya gene.
Söyle, göster abi. Abi bizim programda öyle okumuyorum okumuyorum yok.
Hayır hayır.
Oku abi.
Ya okunacak mesaj var, okunacak.
Ne ama ya? Ayıp bir şey mi?
İnisiyatif bende. Ben okumuyorum.
A- ayıp bir şey mi?
İstersen al bilgisayarı senin de sen oku.
Ayıp bir şey mi? Ayıp bir şey mi?
Ayıp bir şey değil, başka bir şey. Belki de öyle bir şey söylemedi adam.
Adam kim ya?
Olabilir, birisi söylemiş.
Ferdi sen benim kulağıma söylesene.
Hayır hayır söylemesin, söylemesin.
Niye?
Söyleme, reklamlara gidelim ondan sonra konu tartışırız konuyu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Hadi abi.
Peki. Ben, bak sen beni kırıyorsun ama ben seni kırmıyorum.
Hayır, hayır reklamlara gidelim o zaman tartışırsın konuyu. Gözünü seveyim bir reklamlara.
Tartışacak bir şey yok ya.
Hani reklamlara gidelim, maçlar var abi. Beş tane lig var. Bitti mi tas? Tası ne yaptın?
Hangi tası?
Tas koydun ya. Ortaya bir tas koyacaksınız falan.
He dur onu anlatayım ya, kafamı karıştırdı ya. Büyük bir kapta papatya... <laughs>
Ya Murat abi yeter ya.
Of delirttin sen beni bu akşam ya.
Anlatacağım bunu gerçekten ya. Anlatmasın olmaz mı bunu şu son dediğini? Çok önemli mi yani? Anlatmazsan ne olur ya?
Anlatayım ama önemli bir şey ya. Midesi bulanlara iyi ya.
Ne?
<laughs> Gülme ya.
<laughs> Ya kaba adam gidecek eczaneden midem bulanıyor diyecek, bir ilaç ver diyecek.
Abi büyük bir kapta papatya suyunu demle.
Allah Allah.
Evet. Gülme, bu ciddi söylüyorum. Büyük bir kapta papatya suyunu demliyorsun.
Ya tamam mı? Yeter abi, gözünü seveyim ya.
Minik bir havluyu suya batır. O demlediğin suya batır.
Aa, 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 evet.
Minik bir havluyu. Büyük bir kapta papatya suyunu demliyorsun. Minik bir havluyu suya batırıyorsun. Karnına yirmi dakika boyunca kompres yapacaksın. Gülme. <laughs> Karnına yirmi dakika boyunca kompres yapacaksın.
Ben o dediğini yapmam.
Mide bulantısı hemen geçer.
Ben o dediğini yapmam.
Düşünsene senin karnında küçük bir havluyu.
<laughs>
Havluyu kimse, küçük bir havluyu zaten mikroskopla göremeyiz senin karnındaki küçük havluyu. Ben sana söyleyeyim.
Abartma ya, yirmi kilo verdik.
Kaç?
yirmi kilo verdim ya.
Sen bu işi yapma bak, şimdi aklıma geldi.
Hangi iş ya?
Bu küçük havlu işi.
Sen bir reklama git abi.
Küçük havlu işini yapma senin çünkü karında küçük havlu şey gibi mikroskopla zor görürüz valla.
Peki abi, var mı istediğin bir şey?
İki kilo mantı yap. Ne isteyeceğim ya?
Reklamlara gidelim.
Peki evet sevgili seyirci.
İzleyicilerimize bir hatırlatmada bulunabilir miyim?
Bulun Fikret'ciğim, seni mi kıracağız?
Reklamlardan sonra İngiltere, İtalya, İspanya, Almanya ve Fransa ligleri.
Evet. Üç mü iki mi ya?
Süre yeterse vereceğiz. Ne üç mü iki mi?
<laughs> Reklamın süresi.
He. Ne?
İki, efendim? İki dakikalık bir reklam aramız var.
He.
Sevgili seyirciler, iki dakikalık bir reklam aramız var. İki dakika sonra Bay Tahmin'de yeniden buluşacağız. Sakın bizden ayrılmayın.